Alo.
Alo, hayırlı sabahlar hocam.
Hanımefendi programımıza hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar diliyorum.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız, iyi misiniz inşallah?
Teşekkür ederim. Hürmetler sunuyorum efendim. Sağ olun.
Tamam. Şimdi hocam biz küçükken babamız hep annemizi döverdi, bizi de döverdi şey.
Buyurun efendim, buyurunuz.
Hani böyle ölümcü darbe atardı. O sonra şey oldu, hani annem sabretti bizim için. Hani biraz gayret çabalı gö- gösterdi. Ve biz büyüdük ve bundan on iki yıl önce annem babam boşandılar. O hiç her bir yani <laughs> ilişkimizi kestik.
Evet.
O babam bütün hani mal varlığı hepsini kendi, aldı, kendine aldı.
Evet.
Hani kapı dışarı etti gibi oldu. O, ailem bayağı bir zorluk çekti. Hani çabaladı kendi şey çabasıyla. Çok şükür şu an iyidirler. Hani bir sıkıntıları yok.
Evet.
Ve babam pişman olmuş. Hani bir şey annemi aldattı. Mesela çalıştığı para, şey kazandığımız para hepsini götürüp yerdi. Hiçbir şey evde bırakmazdı.
Evet. Evet.
Nimet önüne getirirdi. <laughs> Sofrasını kururduk. Basardı. Mesela sofrayı iterdi. Basardı üstüne. Hani ezerdi böyle nimeti. Ekmeği bile basardı. O, sonra artık annem sabretti artık şey yaptı.
Evet.
Dedi hani bo dedi boşayacağım seni. Boşadılar.
Evet.
Sonra babam yine bir evlen, evlilik yaptı. Yeni bir evlilik.
Evet.
O, şimdi hiçbirimiz konuşmadığımız için bir de beddua etti bize. Hani benim çektiğimi inşallah onların evlatları da on, onlara çektirir dedi.
Bunu söyleyen kim?
Bunu bir bunu söyleyen halam.
He, evet.
Yani babam ona söylemiş, o da anneme söylemiş böyle bir cümleyi. Biz onu evden kovmamışız. Hani kendi yatağını alıp evden çık, çıkıp gitti. Yeni bir hayat kurdu kendine, bir düzen.
Evet.
Hani o yüzden hani biz konuşmadığım için zorusuna gidiyor. Hani bir de şeyde hani bize sahip çıkmıyor. Gördüğü yerde yönünü çevirdi. Hani şey muhatap olmazdı bizle. O şimdi bize, bize, o bize muhatap olmuyorsa biz niye olalım ona?
Evet.
O, konuşmuyoruz artık. Öyle bir beddua etti bize. Yani biz de çocuklarımızdan çeker miyiz diye. Bir de kendisi de babası.
Şimdi şöyle, şöyle e, şer olan şeye itaat edilmez. Yani yanlış yolda olana itaat edilmez. Bu baba da olsa böyle, anne de olsa, e, büyüğünüz de olsa, dedeniz de olsa bu değişmez. Çünkü taat, yani dinlemek, itaat etmek, hizmet etmek ancak doğru olan şeylerdedir. E, şer olan, kötü olan, kötü yolda olan kişiye itaat edilmez. Bu baba için de geçerli, anne için de, karı koca için de geçerlidir. Onun için e, babanız hayatı boyunca size e, zulüm ettiyse, işkence ettiyse, annenizi horladı ise, e, dövdü ise, günü sonra nimeti çiğnedin diyorsunuz. Yani bu tür şeyleri de yok, ilkeleri de yok, kutsalları da yok, öyle anlaşılıyor anladığım kadarıyla. Sonra bir gün yatağına alıp gidiyor, başka bir hayat uyguluyor. Kazandığı parayı da sağa sola harcıyor. Evlatlarını ve karısını bilmiyor. Sonra para bitince Veya yaşlanınca veya kapılar kapanınca eski yerine, hani tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır derler ya. Dükkanı fark ediyor, dükkana geri dönüyor. E, dükkan sahiplerinin seni buraya sokmayacağız deme hakkı var. Kimse kimsenin esiri değil yani. Babalık ve annelik e, edep, haya ve e, disiplin, efendim vefa gerektirir. Baba anne çocuklarına yük olmaz. Baba anne çocuklarının yükünü kaldırır. Baba ve anne çocuklarına şiddet uygulamaz veya baba karısına karısını dövmez, sövmez, hakaret etmez, aşağılamaz. Bunlar, bunlar çirkin şeylerdir. Hem şiddet uygulayacaksın, hem para yedir, vermeyeceksin, hem babalık yapmayacaksın, hem de ben sizin babanızım. <laughs> Yani e, babalık böyle olmaz yani. O onun adı babalık değil, onun adı istismardır. Yani ailenin iyi niyetini istis, istismar etmiş. E, nasılsa bana bakmak zorundalar, ben dilediğimi yaparım demiş. E, din size böyle bir yük yüklemiyor. Ha, günün birinde hakikaten düşerse, ekmeğini verecek kimse olmazsa o zaman gidin. Yardımcı olun. Yükünü kaldırmaya çalışın gücünüz yettiği kadarınca. Ama yok, hoş beş, gel bakın baba. Her şeyi unutalım. Bize döv, bize vurduğun tokatlar kar kalsın. Annemize yaptığın şiddetler kar kalsın. Millete yedirdiğin e, bizim ekmeğimizi e, iyi etmişsin, yedirmişsin. Sağda solda yeni yuvalar kurdun, bozdun. Onu, yuvalar nasıl kuruldu o da ayrı mesele. Hepsini biz sineye çektik. Yeter ki seni görelim falan diyorsanız sizi bileceğiniz iş. Ama din size e, hak edene hak ettiği şekilde müdahale etme hakkı veriyor. Baba anne e, ilahlaşmıyor yani. Baba anne önemli ama her önemin de bir sınırı var yani. Bu nedenle de onların her sözüne itaat etmeyeceksiniz. Babanız da olsa, anneniz de olsa. Yani baban sana dedi ki git şu hayvanın kuyruğunu kopar. Koparamazsın. Mesela örnek veriyorum. Akraban sana dedi ki benim hatırım için kumar oyna. Oynayamazsın. Gel benim için mahkemede yalan şahitlik yap, yemin et. Edemezsin. Olmayanı var göster, var olanı yok göster. Yapamazsın. Yani Allah'ın emrinin zıttına olan herhangi bir konuda siz efendim doğru ve adil olmak zorundasınız, taraf olamazsınız. Gerekçe ne olursa olsun. Herhalde anlaşılmıştır.